Herkese merhaba arkadaşlar. Şeytan Gözde kötülüklerine başladı. Songül Gözde'yi kullanarak Tülay'ın şantajlarına son vermek istedi. Gözde'nin Tülay'ı merdivenden ittiği sahne hayal oldu ortaya çıkacak. Sadık yaptığı kötülüklerle Zeynep'in Halil'i affetmesine neden oldu. Gözde yapacağı kötülüklerle Zeynep'in Halil'e olan aşkını kabullenmesine ve aşkına sahip çıkmasına neden olacak. Hatta Zeynep Halil'in hazırladığı sürpriz için hazırlandı ve Halil'i bırakmayacağını söyledi. Aferin sana Zeynep. Bir Türk kadını ancak böyle güçlü olabilir. Ailesine, yuvasına sahip çıkabilir. Güçlü ve aşık Zeynep için yorumlara kalp emojisi koymayı unutmayın lütfen. Zeynep uzun süre tabutta kaldığı için Zeynep karanlıktan korkuyor. Halil Zeynep'i yalnız bırakmıyor ve Zeynep'in hiçbir karanlıkta kaybolmasına izin vermeyeceğini söyledi. Halil'in söylediği bu sözlerden anladığımız kadarıyla Zeynep'i oldukça zor günler bekliyor. Zeynep'in hala kafası çok karışık. Zeynep Halil'in yaptığı onca şeye rağmen Halil'in aşkından emin olamıyor. Ama Halil Zeynep ile konuşacak ve aşkını bir kez daha anlatacak. Halil asi aşkımı geri istiyorum diyerek Zeynep'i ikna etmeye çalışacak. Yeter artık. Tüm kötülükler artık son bulsun ve Halil ile Zeynep aşkını yaşasın. Benim gibi düşünen ve Halil ile Zeynep aşkını görmek isteyenler videoyu beğeni butonuna basarak beni yalnız bırakmasın lütfen. Gözde ve Songül birlikte hareket edecek ve Zeynep'e tuzaklar kurmaya başlayacaklar. Benim en büyük endişem Zeynep'in karanlıktan korkması ve psikolojik olarak çok sarsılması. Biliyorsunuz şeytan Gözde bir psikiyatrist doktormuş. Benim anladığım Gözde Zeynep'e yardım ediyor gibi yapacak ve maalesef Zeynep'e zarar vermeye çalışacak. Umarım şeytan Gözde Zeynep'e çok ağır sonuçlar doğurabilecek ilaçlar vermez ve Zeynep hastalanmaz. Ama Halil bize zaten yukarıda da bahsettiğim gibi ipucunu verdi. Halil Zeynep'in yanında olacak ve Halil Zeynep'in karanlıkta kaybolmasına izin vermeyecek. Sizler de değerli düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın lütfen.